Konumuz cüzdanlarımız. Eğer cüzdanının e, rengine dikkat etmiyorsan, paraları içine tıkıştırıyorsan, e, cüzdanını aktive etmemişsen bolluk bereket sana gelir ve gider. Birazcık cüzdanımızın içerisinde neler olmalı, neler olmamalı bunun üzerine bir video çekmeye niyet ettim bugün. Birincisi, benim eski cüzdanım böyle bir renkti. Koyu renk yahut kırmızı gibi böyle hızlı akış e, olan bir renk değilse para sana gelir ve içinde biraz kalır. Eğer buna niyet ediyorsan kendine koyu renk bir cüzdan seçmelisin. Bu birinci adım. İkinci adım, cüzdanında bozuk bir yer olmamalı. Fermuarının bozuk olması gibi. Benim bu bir kaç senedir kullandığım cüzdanımda artık başka bir amaca hizmet edecek bana. Ve ben bunu şimdilik cüzdanım olarak kullanmayı seçmiyorum ve kenara koyuyorum. Kendime farklı bir cüzdan seçtim. El yapımı bir deri cüzdan bu. Bir kadın emeğini taşıyor. Bir kere böylelikle anlamlı. İkincisi, bu cüzdanımı aktive ettim. Nasıl aktive edebilirsiniz? Birincisi, cüzdanınızı kalbinizin üzerine koyarsınız. Bundan sonra size bolluk ve bereket getirmesini istersiniz. Gözlerinizi kapatır, birkaç derin nefes alır. Cüzdanınızın içerisinin parayla dolduğunu hayal edersiniz. Ve dersiniz ki seni taşıdığım her an ve taşımadığım her an, tüm zamanlarda paranın bana akmasını kabul ediyorum. Bu cüzdanın içinin parayla dolup taşmasını kabul ediyorum. Ve bolluğumun ve bereketimin uzun yıllar boyunca e, aktive olmasını e, diliyorum, niyet ediyorum diyebilirsiniz. İkinci aktivasyon yöntemi ise pandüldür ya da diğer adıyla sarkaç. Eğer cüzdanınızı aktive etmek istiyorsanız küçük bir eğitimini alın lütfen pandül kullanımının. Sonra deyin ki sevgili pandülüm, lütfen benim için bu cüzdanın bolluk ve bereket enerjisini, bakın ben konuştukça şey yapıyor, hiç elimi sallamıyorum, bilmiyorum görebiliyor musunuz? İnananınız olacak, inanmayanınız olacak, isteyen denesin, kendiniz bilirsiniz. Ee, ve bu e, şeyle e, pandülünüzle, e, sarkaçınızla aktive edebilirsiniz. Geldik cüzdanınızın içinde bulunması veya bulunmaması gerekenlere. Cüzdanınızın içinde para haricinde veya parayı çağrıştıran şeyler haricinde birazdan söyleyeceğim, hiçbir şeyin olmaması gerekiyor. Bolluk, bereket ve para. Sadece bunların bulunması gerekiyor. Paraların düzgün bir biçimde yerleştirilmesi gerekiyor. Bakın bu incecik bir şey. Düzgün bir şekilde yerleştirilmiş paralar var. Ha çok mu zenginim? Zenginliğin tabii ki tanımı nedir? Sizce onu bilmiyorum. Ama kendim için evet, sağlığım çok yerinde, çocuklarım mutlu, Ben mutluyum. Ben gerçekten zengin biriyim. Ve bolluk akışımda ben böyle çok sıkışınca da her zaman bana akacak şekildedir. Ya da sıkışmasam da bana mutlaka e, damlar. İlla böyle yatlar, katlar, hanlar, hamamlardan bahsetmiyorum. Yetecek kadar, evrenin beni doyuracağı kadar şükürler olsun ki gelirim var, bolluğum ve bereketim var. Geldik sembollere. Evrenin sembolleri ve kodları. Eğer bu eğitimi de almadıysanız bir bakın, diğer videolarımda da göreceksiniz evrenin sembolleri, kodları ne demek. Biz bir eğitimde böyle bir sembol hazırladık. Bu bir bolluk sembolüdür, aktive edilmiştir ve içerisi sadece temiz enerjilerle doludur. Lütfen bilmediğiniz enerjileri ne bedeninize çizin, bende sadece sekiz var, ne de üzerinde bir sembolünü taşıyın. Sadece sekiz taşıyorum ve sadece kendi çizdiğim veya enerjisini kontrol ettiğim pandülle e, sembolleri taşıyorum. Bu sembol bol, bolluk ve bereket sembolü ve her gördüğünüzde, siz de gördüğünüzde aktive olan bir sembol. Çünkü böyle kodlandı. Şunu bilin ki sizin e, şu bedeninize çizdiğiniz ya da bilmeden internetten alıp kullandığınız sembollerin altlarında ne gibi alt mesajlar olduğunu veya kime yaradığını bilmiyorsunuz. Hele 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 bedeninize çizdiğiniz sembollerin, rakamların bedeninize hangi enerjiler davet ettiğini bilmiyorsunuz. Bedensiz bazı varlıklar vardır ki bedene ihtiyaç duyarlar ve bir portal açılmasını beklerler. Semboller, rakamlar, harfler gibi. O yüzden kendi sembolünüzü kendiniz çizin. Lütfen bunu öğrenin. Bu sembolü de cüzdanıma yerleştiriyorum. Paralarımın yanında. Ee, hemen başka bir şey araya sokacağım çünkü çok önemli bir detay. Cüzdanınızın içerisinde kredi kartları olmamalı. Neden? Kredi kartı sizin canlı para değildir ve borçluluk enerjisi taşır. O yüzden cüzdanınızın içinde kesinlikle böyle bir şey bulundurmayın. Hatta kendi iş yeri kartınızı bile bulundurmayın. Yani az önce söylediğim gibi sadece para ve bazı semboller tutabilirsiniz. Benim kartlar için ve e, bazı evraklar için, işte fişler mesela. Fişler de borçluluk enerjisi. Çünkü harcadınız, bitti. Borçluluk enerjisi taşıyabilir. Nakit para akışı değildir. Bunun için bütün kartlar için benim ayrı bir cüzdanım var. O kırmızı olabilir. Varsın enerji gitsin. Sonra küçük bir kesem var cüzdanımın içinde taşıdığım. Şu parayı her sene e, Hıdrellez'de hazırlıyorum. E, e, şeyin dibine gömüyorum ilk önce gül ağacının, son bolluk berekete niyet ediyorum ve sonra kırmızı bir kurdeleyle böyle bağlayıp bir kesenin içine koyuyorum.
Kesemi daha çok ben altın renginde olmasını seviyorum. Çok basit bir kese zaten. Herhangi bir yerden alabilirsiniz. Bir kuyumcudan bile isteseniz size herhalde ücretsiz verir diye düşünüyorum. Yoksa internette var. Bir de yine aynen bir para çalışması yapıp parayı aktive edip size kaç katının gelmesini istiyorsanız içinde mesajla beraber, ben kendiminkini göstermeyeceğim. Bu şekilde paranızı kesenize koyup ağzını bağlayıp cüzdanınızın, ama sadece para cüzdanınızın içine yerleştirebilirsiniz. Dilerim şifa olur bu video. Dilerim bolluğunuz, bereketiniz çok olur. Ve kendiniz için eğer istiyorsanız bu içindeki sembolleri de ekstradan kullanabileceğinizi söylemek istiyorum. Şu gördüğünüz sembolü e, dilerseniz çizip, ben altın rengiyle çizmeyi sevdim. Siz farklı renklerle içinizden ne geliyorsa, paranın renginin veya bolluk bereketin rengi sizin için neyse o renkte çizebilirsiniz. Alın onu elinize, kağıdı kalemi çizin. Eğer pandül kullanmayı biliyorsanız pandülünüzle siz de aktive edin ve evinizin çeşitli yerlerine asın. İstiyorsanız hani P V C kaplatın. Eskiden kaplarlardı ya kimlikleri. Kimlik gibi kaplatın. Ee, bir tane delgeçle delin, arabanıza asın, aynanıza asın, evinizin çeşitli yerlerine, iş yerinizde bilgisayarınızın yanına yapıştırın, kağıda çizip onu nasıl arzu ediyorsanız. Nerelerde görmek istiyorsanız bilinçaltınız onu her gördüğünüzde bolluk ve bereket enerjisini size akıtmaya devam edecek. Sembolleri, e, semboller eğitiminde öğrenebiliyorsunuz. Çok basit ve çok gerçekten ekonomik bir eğitim ve bence e, Türkiye'de olması gerekli bir eğitimdi. Dilerim siz de e, kendi sembollerinizi kendiniz oluşturursunuz ve ne Yaradan'la ne de evrenle aranıza hiç kimseyi sokmadan kendi istediklerinize, kendi istediğiniz gibi, kendi istediğiniz yöntemlerle ve bir aracıya ihtiyaç duymadan, hangi aracılarla çalıştığınızı bilmeden ulaşırsınız. Abone olun lütfen. Eğer istiyorsanız benim kısa kısa videolarım oluyor sabahları, motivasyon ve motive oluyoruz. Bazı küçük bilgiler. İşte bunlar için e, Ayla Yaren'le Dönüşüm Instagram hesabıma girip beni takip edebilirsiniz. Altta da abone ol ve zil var. Günlük işte gelen videolardan haberdar olmak istiyorsanız lütfen oraya da tıklayın. Şifalar olsun, bolluk bereket olsun, çok güzel bir gün olsun. Bugün mucizeler olsun. Bu videoyu izledikten sonra da eğer bunu yapmayı seçersen, bunları taşırsan e, ve böyle bir şeyler hayatına değişirse, küçük de olsa büyük de olsa birazcık böyle maddi mucizeler gelirse lütfen altına yorum yap. Çünkü yorumların çok değerli. Çok teşekkür ederim.